Şirkçi düzeni kabullendirmek için, bakın az önce okuduğum Âl-i İmrân Suresi 103 ayetinde Allah'ın sarsılmaz ipine sımsıkı sarılın diye bir ayetten bahsediyorum. Fakat bunlar bu ayeti alıyorlar. Bakın ne yapıyorlar. Hazreti Muhammed'in soyundan seyit ya da vahiy katibi, ocakçı olduğu iddia içerikli örümcek tuzaklarını çekinmeden savunan bu kişilerin özellikle sufizm sonuna izim eklenmiş bir çatı altında toplanmalarının yegane sebeplerinden biri de sonu izim ile biten tüm inanç yıkıcı sözde felsefeler gibi Sufiliğin de Sufizm ismine dönüştürülmesinde rol oynayan ve geldikleri Avrupa ülkelerinde az önce bahsettiğim o casuslardan bahsediyorum daha doğrusu. Geldikleri Avrupa ülkelerinde kim olduklarının anlaşılması için subliminal halde zikrettikleri bu sufizm, sonuna izim ekliyorlar ya, sufizm terimi sayesinde bilinmesi için işte bizim Türkiye'deki inançları içten oyma ve fethetmeye dair kurduğumuz manipülasyon çatımız da budur diyebilmeleri için özetle Sufilik inancını sözde felsefe imiş gibi kodlayarak sonuna izim eki konulmuş, günümüzde bilinen sufizm adı haline de getirilmiştir arkadaşlar. Değerli dostlar, düzenbazlık içerikli bu boş inançlara Müslümanları çağıran çok ocakçıya rastladım. Hani az önce bahsettiğim gibi Âl-i İmrân Suresi 103'te zikri geçen Allah'ın sarsılmaz ipine sarılın, biz ocakçıyız, bu bizim ipimize sarılacaksınız diyen, hatta uçan bayağı bir, ben bunlarla da çok